Küçük kurbağa küçük kurbağa kuyruğun nerede? Hadi. Kuyruğum yok kuyruğum yok yüzerim derede. Küçük kurbağa küçük kurbağa kuyruğun nerede? Kuyruğum yok kuyruğum yok yüzerim derede. Bir daha. Küçük kurbağa küçük kurbağa kuyruğun nerede? Bir daha. Kuyruğum yok kuyruğum yok yüzerim derede. Hadi bir daha. Küçük kurbağa küçük kurbağa kuyruğun nerede? Kuyruğum yok kuyruğum yok yüzerim derede. Küçük kurbağa küçük kurbağa kuyruğun nerede? Hadi. Kuyruğum yok kuyruğum yok yüzerim derede. Küçük kurbağa küçük kurbağa kuyruğun nerede? Kuyruğum yok kuyruğum yok yüzerim derede. Bir daha. Küçük kurbağa küçük kurbağa kuyruğun nerede? Bir daha. Kuyruğum yok kuyruğum yok yüzerim derede. Hadi bir daha. Küçük kurbağa küçük kurbağa kuyruğun nerede? Kuyruğum yok kuyruğum yok yüzerim derede.